Merhaba arkadaşlar, Bordo Medya grubumuza hoş geldiniz. Ee, bu haftaki konumuz biraz acılı ve eğlenceli olacak. Ee, arkadaşlarımız bize sorular soracak. Mustafa arkadaşımla beraber yanıtlamaya çalışacağız gücümüzün yettiğince. Ve biberleri e, yiyeceğiz bilemeyen tabii.
Aramızda iddiaya girdik. Ve soru soracak bize. Biz cevaplayacağız. Hangimiz yanlış cevap verirse biberleri yemeye başlayacağız.
Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Soruları kesinlikle bilmiyoruz. Arkadaşlar bizden gizli hazırladı. Şu an sizinle beraber biz de yeni öğreneceğiz ve inşallah acıları tatmayız.
Acının, ko Acının kokusu bayağı buraya geliyor.
<laughs> Aynen. Hatırlarsan ilk başta denedik. Oo, gözler gitti. Evet. Başlayalım İbrahim.
Evet, ilk sorumuz. bin iki yüz sekiz bin iki yüz seksen dört yılları arasında yaşamıştır. Eskişehir'e bağlı Sivrihisar'da doğmuştur. bin iki yüz otuz yedi yılında da Akşehir'e yerleşerek orada vefat ettiği rivayet edilen dünyaca ünlü gülmece ustamız kimdir?
Gülmece ustası. Aa, ya ismi.
<laughs> Süre var mı hocam? <laughs> Bu biberi yemesi lazım.
Ya yemin ediyorum dilimin ucunda yazar.
Hocam süre var mı hocam? dört, üç, geleceksin!
Yapma ya.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Ya dilimin ucunda ya hatta ya
Süre bitti hocam. Hocam süre bitti. Belki ben de yanlış cevap veririm abi.
Allah kahretsin ya, dilimin ucunda ya.
Nasrettin Hoca.
Sizin cevabınız cevap.
Ya işte ya diyorum ya, Allah'ım ya Rabbim
Yeah!
Nasrettin Hoca doğru cevap.
ya. Dilimin ucunda diyorum ben de Allah'ım.
Tamam sen dilin ucuna şuna değdir bak. <laughs>
Allah'ım ya kardeşim ya.
Ya o küçük saymam. O küçük.
Ya abi ne oldu?
Hayır bunu ye. Ha, ye. Ay ay kıyamam. <laughs> Yedi nasıl?
Şahane. Tatmanı isterim. <laughs>
Yandın mı?
Abi ya bildiğim soruyu söyleyemiyorum ya.
Acı mı?
Oo harbiden
Hocam diğer soruyu alalım.
direkt suya kendimi alıştırmayayım yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim, yemin ediyorum. Kamera karşısında olmamalıydık bence.
Gözünden yaş geliyor.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Ana ya, yine ana güldürmeyin.
Evet, artık soruyu alalım biz abi.
Evet, soru geliyor. Soru şu. Kız Kulesi İstanbul'un hangi ilçesindedir?
Tamam abi.
Bir dakika hocam.
Son beş saniye. Süre bitti.
Tamam.
Görelim cevapları.
Üsküdar.
Cevap ne? Ya İbrahim Bey.
Hocam bu cevap gerçekten çok şey olacak.
Hocam göster kameraya.
Beni çok şey yapacaklar. Yani bu cevabı nasıl verdin?
Ya.
Hocam ilçede değildir. Kendisi bir denizin ortasında bulunmaktadır.
<laughs> Bak ya.
Oo.
Hocam
Denizin ortasında ilçe yok diye.
ilçede değildir hocam.
Şimdi soru neydi?
Kız Kulesi İstanbul'un hangi ilçesindedir?
Cevap.
Özcan Üsküdar cevabını verdi. İbrahim denizin ortasındadır. <laughs>
Abi gerçekten.
Nerede? Üsküdar.
Ama ben ne bileyim İstanbul ya.
Özcan.
İstanbul'da mı yaşıyoruz biz?
Evet, abi alalım.
İbrahim.
Hadi bakalım.
İbrahim. Afiyet olsun.
Hocam cevap Üsküdar mıydı ya?
Evet.
Üsküdar.
Hocam cevabı söyleseydiniz ben kendime.
İlçe dedik ama dedim.
Buyur abicim hadi.
Önce sarıdan gidiyoruz herhalde.
Hadi. <laughs> Bak sabırsızlıkla seni bekliyor hadi.
Bunu önceden tatmıştı. Sorayım mı kendisine acısı ne kadar nasıl?
Olsun ya. Sen kırmızıyı tatmış adamsın yani. O sarı ona göre daha az acıdır yani.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi hadi tek nefeste. Oh, afiyet olsun. Nasıl?
Hocam şu an gayet iyi.
<laughs> Ağız burun kaydı. Abicim su takviyesi.
Aa, içeri doğru gidiyor.
Aman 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 aman. Bu tarafa, bu tarafa doğru. Kamera böyle görsün gözlerini. Bu tarafa bak. Hadi. Tamam. İyi misin?
Ha?
<laughs> Gözler gitti.
Aa, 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 ben kırmızı yiyince ölürüm.
Evet, ikinci soruyu alalım.
Evet, ikinci sorumuz. Bir yılda kaç ay otuz bir gün çeker? Süremiz başlamıştır.
Kaç ay?
En yakın cevaplar da geçerli olacaktır. Buyurun.
Ee, kaç ay? on iki, altı,
Cevap veriyoruz mu?
Cevaplarınız hazırsa.
beş.
Yedi.
Şimdi bir yılda, e, bir yılda yedi ay otuz bir gün.
Yapma. Hadi canım. Ben Şubat'ı da falan çıktım böyle hesapladım ya. Hay anası, Şubat standart yirmi sekiz yirmi dokuz çeker ya. Yani onu da baz alarak beş dedim ya. altı yani ortalama altıya düşelim.
Ben, bana meydan okuma abi. Şimdi bir konuşmadım daha sonra.
Hala meydan diyor ya. Lan meydanlık bir şey yok.
<laughs> Tamam tamam yerim.
<laughs> Vallahi sinirlendim ya. Yavşak sen baştan dedin. <laughs> Abimi, Ali abimin bileceği sorular. Niye değiştiriyorsun soruları?
Nasıl?
Güzel, gayet güzel. Evet.
Nasıl?
Ya vallahi sinirlendim. Baştan sorularımı niye değiştirdin?
Ben de şaşırttım abi. Nasıl? Yanıyor musun? A C P G O M tavan yaptı. Diğer soruyu alalım. Şimdi üç, üçüncü yanlışta kırmızı biber mi deneniyordu?
Allah'ım ya Rabbim. Yok, iflas ederim. Vallahi iflas ederim.
Ben saymam.
Evet, ikinci soruyu alalım.
Ağız, ağız yok abi. Bir, bir saniye.
O kadar mı acı? Vallahi ben kork- korkuyorum
Ee, hazır mısınız?
Abi ya bak, ba- başta bir şey hissetmiyorsun.
ya.
Hazırsanız ikinci soruyu soruyorum
Tamam
Sonra ağzı.
arkadaşlar.
alalım abi. <laughs> Korkuyorum vallahi korkuyorum.
<laughs> İkinci sorumuz şöyle.
Evet.
Mevlana'nın hocası ve yakın arkadaşı kimdir? Soruyu tekrarlıyorum. Mevlana'nın hocası ve yakın arkadaşı kimdir?
Tamam.
Ay.
Cevapları alalım.
Akşemseddin.
Şems.
Şemsi Tebrizi. Doğru cevap İbrahim.
<laughs> Ya.
Bu Akşes Akşemseddin kimdi ya?
üç sıfır olmadı. üç sıfır olmadı.
Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet'in hocası.
Hadi ya. Mevlana ile bir işi yok muydu?
Abi Akşemseddin geldi aklıma. Dedim Akşemseddin.
Ama benim aklımda öyle kalmış ya.
Yani oh Şems. Bana onu, bana Şems olduğunu öğreten hocanın ellerinden öpüyorum.
Oo.
Abi çok çok şey ya. <laughs>
Önceden ufaktan hiçbir şey hissetmeyeceksin. Arkasından o.
O zaman ufağı yiyeyim.
Yani aynı etkiyi gösteriyor.
O zaman hadi bismillahirrahmanirrahim.
A- arkaya doğru ağzı dolduracak.
Abi tamam. Tamam. Heyecan yaptırmayın abi.
Evet hocam. Yakından izlemek istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi acılarla hiç aram yok. Şimdi gözümden yaş gelecek.
Ben hala yanıyorum.
Ah, yanıyorum.
Yani ilerleyen zamanlara doğru tekrar konuşalım bu konuyu.
Çok fazla da bir şey yok yani. Yani içten içe yanıyor ama o kadar da değil yani bence.
Hocam ağzı dolaşacak bence.
Olsun, dolaşıyor şu anda. Neyse.
Tamam, bir iki saniye sonra konuşamaz duruma gelir. Veya ben kekemelikten dolayı mı konuşamıyorum anlamadım. Kırmızı en acısı e, şarkı sorusunda.
Öyle mi oldu?
Sus, sus.
Deme deme lan, ben şarkı, şarkıyla aram yok.
Yaktı ağzıma.
Tamam, diğer soruyu alalım abi. <laughs> Ya da almayalım abi.
Gözler doldu. Hazır mısınız?
Ben hazırım da Mehmet'i bilmiyorum. Mehmet hazır mısın abi?
Ya ya. Arkadaşım burada Ali abim biler diye niye gidiyorsun ya?
Hocam hazırsanız soruyorum.
Ben hazırım hocam.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben hazırım. Tamam.
Evet, soruyorum soruyu.
Üçüncüyü kesinlikle yiyemem. Bilsem de yiyemem. Ya bilmesem de yiyemem.
Ba ya başına şeref söz verdik.
Hani, arkadaş iddia mevzusu niye diyorsun? İddia var mı arada? Millet de gerçek sanacak ya.
Ya öz, söz devam et kardeşim.
Aa, vallahi billahi.
Sakın silmeyin. Kamera.
Ama sen baştan kırmızı yedin zaten. Yani bu benim için bir çerez.
Abi gözü görmeniz lazım. Çerez ne abi, benim de ağzım yandı.
Kırmızıyla bunu bir tutma. <coughs> Alalım soruyu.
Tamam, soruyu alalım.
Dünya kahve üretiminde ilk sırada hangi ülke bulunmaktadır? Dünya kahve üretiminde ilk sırada hangi ülke bulunmaktadır? Süremiz başlamıştır.
Nereydi ya? Vallahi şu an bilmeyerek mi bilerek mi yaptım bir şeyler ama sanki duymuş muydum ne?
Cevaplarınız hazırsa.
Söyle.
Oturacağım oğlum.
Niye?
Sence sen sen.
Ya ben vallahi isim olarak sanki yakın olduğunu düşünüyorum.
Sen söyle.
İtalya'yı yazdım.
Brezilya.
üç sıfır.
Abi Brezilya.
Ye, ye bunu. Ye bunu. Yemin ediyorum aklımda var.
Soruları niye değiştiriyorsunuz abi siz?
Abi soruyu zaten görmediniz.
Tamam da niye değiştiriyorsunuz? O kadar burada alalım bile.
Abi yer misin lütfen?
Brezilya nereden çıktı ya?
Hadi. Son.
Olsun, İtalya da güzel, mantıklı bir cevap.
Ben bilmem. Bir yer misin abi?
Abi bırak ne biberi ya. Biz biber yemeye mi geldik buraya?
Dur abi, gülmekten ben de susadım ya. Sana, size yemin ediyorum şu an gözleri var ya kıpkırmızı böyle kan çanağı gibi.
Ama şu an var ya.
Coğrafyada izolps haritası olur ya. Yeşil yeşil öyle.
Şu an var ya.
Kıpkırmızı abi. Abi.
Evet söyle.
Ye.
Şu an var ya sinirden ölüyorum, yemin ediyorum.
Şimdi bana yumruk mumruk attı değil mi abi? Bir şey oldu.
Yok lan. <laughs> Yok lan. Ayıp. <laughs>
<laughs> Hadi ye abi ye. Diyor ki reklam alma diyor ki içime diyor. Ya abi. Şimdi diye.
Ya Mustafa.
Allah. Ya şimdi bak ben.
O değil de. O değil de.
Oğlum şu ben korktum şimdi.
Ee, şimdi e, ben o kadar su içtim. Ayıp olacak. Sen de birkaç yudum iç de bari dengelersin.
Ee, üçüncümüz, üçüncü sorumuz futbolla alakalı. İkiniz de futbolu takip ediyorsunuz.
Hıçkırık yaptı bende bu.
Acısı şimdi mi geldi?
Yok, hıçkırık yaptı.
Evet. Sorumuz şu arkadaşlar. <laughs>
Hocam ciddiyetim bozuluyor benim yalnız. Ben bu şartlar altında soru cevaplayamam.
Evet, gelsin abi.
Abicim soru şu. Dünyanın en büyük stadyumunun adı nedir?
Dünyanın en büyük stadyumunun adı nedir? Eğer yanlış cevap verirseniz ikiniz de yiyeceksiniz.
Abi
Soruyu tekrarlıyorum. Dünyanın en büyük stadyumunun adı nedir?
Abi sarıdan yiyeceğiz zaten, sorun değil.
<clears throat> ben cevap veremeyeceğim, bilmiyorum.
Salla.
Yok, salla, yanlış veremem, cevap bilmiyorum.
Ya e,
Cevap vermemek bence daha iyi.
Son altı saniye.
cevap vermemek daha iyi değil. Cevap vermeyen de yiyecek, veren de yiyecek.
Tabii cevap vermem diyecek.
E, Yani cevap vermemek, yani kendini rezil etmeyeyim diyorsun ama ya hocam ben
Olsun, ben bil- bilmiyorum. Yani sonuçta bilmiyorum.
Son süre doldu.
şimdi şu şekilde bakarsak e, Real Madrid'in de Barcelona'nın sahası, tamam cevabı söylüyorum.
Süre doldu hocam, sen cevabı söyle.
Hocam Torino'nun stadı diyorum ama stat aklıma gelmiyor yani.
C Torino'nun stadı diye bir şey yok. Cevap Maracana.
Tamam, Maracanã değil zaten Torino'nun stadı.
Hmm. O zaman şimdi yiyeceğiz mi ya?
Tamam, o zaman şu biberleri bir tadalım arkadaşlar.
Abi ben e, ufak yersem olur mu?
Tabii.
Çünkü cevap verdim ya en azından. Buyurun hocam bey.
Ufak alalım yani.
Bu kabul mü ya?
Alışıyorsun bir yerden sonra ya. Vallahi.
Evet, diğer sorumuzu alıyor muyuz? Şa
Vallahi sinirlendim ya. Müziğe mi geçtik?
Evet hocam, şimdi şarkı sorusuna geçtik.
Bitti mi? Onu, onu da bilemezsem yuh. Zaten müzikle aram yoktur benim.
Kırmızı biber. Kırmızı biber vermiyoruz şarkı bilemezsek.
Hayır, hayır. Hayır zaten.
Evet hocam, kırmızı bir.
Hayır, hayır kesinlikle ciddiyim, hayır. Kaç tane normal biber yedim, yandım.
Hocam e, dinleyeceğiniz şarkı kime aittir? Dinleyeceğiniz parça kime aittir?
Peki ip, ipu, ipucu veriyor musun?
Hayır,
Yok.
Hayır, ipucu yok.
herhangi bir ipucu vermiyoruz.
Bari İbrahim senden ben aynı müzikleri takılıyoruz. Saçma bir müzik olmasın.
Sen bize de ha. Neyse.
Yok hocam.
Neyse abi.
Evet.
Söyle.
Şarkı.
Korkuyorum oğlum ya.
Ah.
Buyurun şarkı.
Dur dinleyelim bir.
Ben biliyordum ya, bu bir kadın ya. Bir... Aa, ben biliyordum bunu.
Şu an ay, bir şey anlayamayız ki. Sesini duysak da kim olduğunu öğrenemeyiz.
O biraz daha yok. Ya bir bayan, ben tanıyorum da ismini.
Tamam da sesini duysak da kim olduğunu sonuçta aa ben şuyum demiyor ki müzikte. Abi hiç dinlemediğim müzikleri açıyorsun ya. Kimdi ya?
Allah'ım ne olur doğru çıksın. Allah'ım ne olur doğru çıksın.
Bir dakika.
Bitti.
Grup muydu bu lan? Bir gruptu galiba.
Saniye, saniye sayın abi.
Saniye değil ya.
Allah'ım inşallah doğrudur. Bir değiştirebiliyoruz mu? Yok.
Bakmak yok abi. Evet.
Aynı cevap oğlum, aynı cevap. Adam kol, kol var.
Aynı cevap mı?
Evet, doğru cevap kolpaydı.
Şimdi ne yapıyoruz? Biz aynı soruyu.
Gurur benim neyime?
O zaman biber, biz biberi yemiyoruz.
Tamam. Başka sorusun o zaman. Başka müzik veyahut da.
Başka müzik var mı? Aa, bildik çünkü.
Ve, veyahut da ben yiyebilirim belki biber iptal ederim.
Hocam acı pek hissetmiyorum hocam.
Gelsin abi.
Arkadaşlar son sorumuz şarkı sorusu. Onu da şimdi Mehmet açacak şimdi.
Yandım.
Sen aç şarkıyı. Şarkıdan sonra bir tane daha sorumuz kalıyor.
Sen durum nedir hocam?
Durum içten içten yanıyor ya. Çok da hani böyle aşırı bir şey değil de şunu çok merak ediyorum.
Arkadaşlar hazırsanız şarkıyı açıyorum.
Benim benim dudak şu an yok yani.
Dudakta sıkıntı yok.
Dudak şey karıncalı.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Buyurun hocam.
Gelsin.
Şarkıyı gönderiyorum. Bu şarkının söyleyen kişi kimdir? Şöyle başa alayım.
Müziğe geçebilirsek.
Tabii. Yeterli oldu sanırım.
Bir dakika.
Hayır hocam.
Hocam zaten o kırmızı biberi yiyecekler biraz sonra anlat.
Süremiz doluyor.
Hocam hiç dinlemedim önceden.
Süremiz doluyor.
Hiç dinlemedim. Özenle seçilmiş ya.
Kusura bakmayın. Ben, ben de dinlemedim.
Biz gidiyoruz Kolpa'nın gurur benim neyime çalıyoruz.
Şimdi
Ay, kusura bakmayın, ben de pek şey yapmıyorum mesela.
Biz, ben cevap vereceğim belki ya.
Tamam.
Tam bir daha aç abi. Sesi bir daha
Açayım mı ister misiniz?
Aç hocam, biz size bu şey şey geçtik.
ister misiniz bir daha?
hiç gelmiyor ya, gelmiyor.
Abi dur, geliyor geliyor.
İpucu veriyorum size.
Hatta bu
Kendisi zamanında siz bize ipucu vermediniz, ipucu yok.
Ya.
hatta dinlediğimiz bir şarkı değil. Ben de internetten açtım.
Fake attı ya. Fake attı vallahi, bekliyordum. Ya ya.
Mehmet verelim ipucu.
Ama hocam hiç dinlemedik ya. Dinledin mi?
Ben de dinlemedim Kolpa'nınkini.
Ya başlığı duydum, zaafımsın.
Evet.
Duydum bir yerde de. Yok, gelmiyor abi.
Evet, yüksek ismi zaten.
Ben hiç duymadım.
Söyleyen arkadaşım.
Dur ya. Ee...
Arkadaşlar son on saniye.
dokuz
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi üç bir sıfır.
Yok.
Cevapları alalım.
Hocam zaten yanacağım.
Bende yok.
Mustafa Ceceli diyorum. Zaten yanacağım.
Yanlış.
Tamam.
Arkadaşlar cevap Selim Güngör.
Ya biliyordum abi. Vallahi biliyordum. Adamın tipi geldi aklıma bak.
Kim abi?
Tipi geldi adamın.
Abi hani bilmiyordunuz daha önce?
Kim abi kim?
Selim Güngör.
Ya biliyorum bak. Tipini biliyorum. Bir tane şarkısı vardı hatta.
Kim abi?
Yüz görümlüğüm diye şarkısı vardı ya.
Biber abi biber biber. Biber yer.
Senin Güngören kim abi ya? Allah aşkına.
Ya bir tane dizide oynamış adam ya.
Dizi oyun. Ben televizyon izlemiyorum.
İbrahim'cim.
Tamam. Tamam. Haksızlık.
Abi çok biber yedik ama siz yemediniz ya.
Abi Mustafa abinin ağzına biber değmeden adam çekimi bitirdi.
Ben bir
Bitirdiniz baba soruları.
Abi kırmızı nasıl biliyor musun?
Oh.
Gözün kesin yaşaracak o cepte.
Abi kırmızıya girmeyi hiç gözüm kesmiyor.
Hocam girmesek biz başka bir bedeli.
Hadi abi.
Ne? Kırmızı yiyeceksiniz abi.
Abi kırmızı.
O zaman abi iki tane, üç tane yeşil yiyeceksin. Bir kırmızıya üç yeşil.
Abi çok fazla bak.
Ben bilmem abi.
Çok fazla abi.
Biz söz verdik abi videonun başında. Vermedik mi Mehmet abi söz?
<laughs>
Ya hocam şimdi
Abi şey ön söz verme.
Midem yanmaya başladı.
abi benim de midem yanıyor.
Ön sözünden dönme.
Neyse suları ayarlayalım biz.
Ya abi bak şimdi
Tamam.
Abi bir kırmızı yemeseniz.
çıkarması da var bunun.
Bağırmayalım. Tamam bir suları ayarlayalım abi sen.
Sen yeşil.
Abi ya güzel. Onu yapmayan sonra yaşama imkanın yok.
Tamam size bir kıyak geçeceğim.
Tamam.
Bir kırmızı yemeyin, dört tane yeşil yiyin.
Tamam.
He?
Abi ha?
Bir kırmızı yemeyin, dört tane yeşil yiyin.
Abi yok öyle bir şey.
Abi bence bak bir tane yeşille bağlayalım bu olayı kapatalım.
Kırmızı yiyelim. Yok
İmkanı yok abi.
Tamam hadi.
abi kırmızı yememiz lazım. Bence şey yapmayalım. Bu şekilde başladık işe.
Kırmızı mı?
Yani kırmızı yiyeceğiz.
Neyse tamam hadi. O zaman Bismillah diyoruz.
Abi şöyle.
Çok mu acı ya?
Abi beni
Yok o kadar değil.
Tamam.
kıvranırken gördün abi. Yerde yatıp yeri yumrukluyordum.
Tamam. Bismillah. Yarım yiyeceğim abi ben.
Tamam yarım ye.
Yarım ayarlayamamış tam yemişim.
Hiçbir şey yok. Tamam. Aşağıdan gelirse bilmiyorum ama gitti.
Hocam bende de gitti ama ufaktan gelecek gibi duruyor.
Sen suyunu yudumla. Başka soru var mıydı abi? Of. Nasıldı? Şimdi kaç tane yedin sen?
Bir tane yedim.
Yok şimdi e, ben kaç yedim?
Ha. Hocam benim yanlış cevaplarım önümde. Bir, iki, ben üç tane.
Ben şimdi iki tane yedim. Bir tane bundan yedim. Abi <laughs> çok kötü oluyor ya.
İki artı bir oldu.
<laughs>
Hocam ya bu ya kırmızı
Ha?
kırmızı çok yakacak dedik de
Kırmızı vallahi çok yakmadı beni.
ben seni nasıl yakmıyor ya?
Bu daha çok yaktı. Bilmiyorum.
Abi sen ama hayır.
Belki de ama hayır.
Hocam itiraz ediyorum, bunun tamını yemeli. Bunun çünkü şeyleri yeriz.
Ama bak yarım yiyeceğim dedim. Yarım yiyeceğim dedim. <clears throat>
Ah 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 abi.
Abi karnım ağrımaya başladı bak.
Bunun şeyi yarısında bunu.
<laughs>
Ah abi gel abi.
Neyse bence burada kapatalım olayı.
Abi yayını kesin.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hala yanmaların etkisindeyiz. <laughs> İbrahim'ciğim iyi misin?
Abi çocuk çok kötü oldu ya.
<laughs> Of.
Gözlerden yaş geliyor.
Sorma, ben de ilk yediğimde var ya gözlerim nasıl serpat yetmedi ya.
Abi. Abi su yok mu?
Suyu <laughs>
<laughs> Suyu, suyu içersin.
Abi mi, mi, midem midem ayrı yanıyor.
Arkadaşlara kapanış yapalım, bitirelim.
Dudak falan yok yani çabuk bitirelim.
Evet arkadaşlar, Mustafa'cığım son sözü söyle, kapanışı yapalım.
Abi ben mutluyum çünkü ben yemedim. <laughs>
Olsun, hala gözünde yaş görüyorum.
O tabii video çekme.
Bir sonraki videoda bunun şeyi kötü olacak ama.
Evet.
Bekliyorum sabırsızlıkla.
Ee, şunu sormak istiyorum. Özcan'cığım, hayatında hiç biber yemedin. Nasıl bir duyguydu?
Ya önceden şimdi bibere karşı cidden benim hani pek bir sempatim yok ama
Hocam ben çıkabilir miyim?
Ya kamera bitsin.
çok az yemiştim falan ama bu şeyleri biberi direkt yani ilk defa bu kadar yiyorum ve çok yaktı, cidden çok yaktı.
Evet, evet.
Bu kırmızı biber çok yakıyor dediler ama ne bileyim yuttum ben, Allah'tan fazla yakmadı.
Düşün, e, düşün yani Mustafa Hataylı acıyı çok seven bir insan ve kırmızıyı yer yemez gözleri
Ve bana hiç nasip olmadı.
Evet.
kıpkırmızı oldu. Ben o zaman korktum yani.
Ben Allah'tan yuttum. Boğazımı yakmadığına şaşırdım ya gerçekten.
Ama Allah'tan kamera açısında o yok. <laughs> Çünkü.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, izlemediyseniz izlemeye davet ediyor. Abone olmayı bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs>